Artık aşk bir sevgi meselesi değil, bir ihtiyaç meselesi.
Artık aşk bir sevgi meselesi değil, bir ihtiyaç meselesi. Artık aşk
Sevgi meselesi değil.
bir ihtiyaç meselesi.
Sevgi meselesi değil, değil.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün İnci Taneleri yorum videosuyla sizlerle beraberiz. Öncelikle kanalımıza abone olursanız ve bildirimleri açarsanız video paylaştığımızda veya herhangi bir yazı, bir bilgi paylaştığımızda dizilerle ilgili önce sizin haberiniz olur. Çarşamba günü Bahar, Cuma günü İnci Taneleri ve Cumartesi günü Yalı Çapkını'yla sizlerle beraberiz. O zaman bu bölümü konuşmaya
Başlayalım.
öncelikle hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Nerede kaldınız?
<laughs> Geldiniz.
Neyse. Bu bölümde şeyle başladık. Zerre ve İzzet'in <laughs> dedikodu.
İzzet'in. Timur diyecektim bir an. Ne alaka? Karıştı.
Timur sal bizi. Zerre ve İzzet'in merdivenin önünde dedikodu yapmalarıyla ve konuşmalarıyla.
Merdiveninde yapmasıyla başladı.
Zerre'yi de görmüyorduk ya.
İyi oldu.
O bir iyi oldu aynen.
Evet.
Oralara doğru biraz hikaye diğer karakterlere doğru hafif hafif kaysa bir iyi olur ya.
Evet.
Oraları hiç görmüyoruz Zerre'yi.
Çünkü güzel, komik karakterler bir de şey.
Zerre güzel bir karakter. Aynen. İzzet de öyle.
Evet, İzzet de öyle. Yıldız da öyle mesela.
Evet. Bu bölümde onu şey yapalım.
Kamuran zaten konuşacağız da birazdan.
Ve video izlemeye devam edin. Size müthiş bir bilgiyle geldik.
Taze sıcacık.
Azem'in kızıyla ilgili. Arada söyleyeceğiz. Hem yorum yapıyoruz hem de gelecek bölümde hikaye nerelere doğru gidebilir onlardan bahsediyoruz. O yüzden tamamını izlerseniz gelecek bölümle ilgili şeylere ulaşabilirsiniz.
Atlamadan izleyin lütfen.
Evet. Orada ondan sonra tabii Azem geldi bunları <laughs> yakaladı.
Dedi ki, siz dedi ne yapıyorsunuz dedi.
Sonra tabii orada bir şey yaptılar, şeye düştüler bir anda. Konumuz bitmiş de şöyle böyle falan.
Konuşmuş işte şöyle böyle.
Neyse Zerre orada işte dün akşamki Piraye ile ilgili olayları sorduktan sonra Azem'in bir şey söyleyeceğim en iyi tavsiyesiydi.
Olan sor. Evet, bu arada gerçekten orada söylediği her şey çok doğruydu. Kendi hayatınızla ilgilenin, kendi hayatınızın insanı olun. Başkalarının şeylerini düşünmeyin, başkalarının enerjilerini hayatınıza çekmeyin.
Aynen. Herkes ben kimim, daha iyi ne yapabilirim deyip herkes kendi hayatıyla ilgilenmeli.
Ne yapabilirim? Hiçbir tavsiye.
Zaten evet, müthiş bir tavsiye. Bizim izleyicilerimiz zaten öyledir ama buradan öyle olmayan bütün herkese de bu tavsiye olsun.
Bunu da tavsiye ediyoruz.
Güzel bir tavsiyeydi. Bu bölümün tavsiyesi de bu.
Bu. Neden gitti?
Aynen. <laughs> Sonra Azem tabii Nehir'i bulmak için hala çabalıyor.
Çabalıyor.
Nehir'in eski ailesinin evine gitti.
Yine gitti.
Fakat annesi bu sefer halbuki iyi davranıyordu. Geçen videoda ona da iyi dedik. Hoppala bugün kötü davrandı.
Evet, valla bayram yine bizim gerçekten videonun laneti. Biz onunla da iyi dedik, tatlı bir kadın dedik. Bu sefer de Azem'in yüzüne kapıyı çarptı.
Aynen. Orada da bak mesela hani bir daha gelmeyin lütfen falan diye ama fragmanda çat diye çarpıyor diye gördük.
Çat diye çarpıyor direkt.
O da güzel bir şey olmuş.
Evet.
O konuda şeyi düşünüyorum bence Azem'in hani annesiyle ilgili olan, yani Nehir'in annesiyle ilgili olan kısmı <laughs> Azem'in suçunu tam olarak öğrendiği için veya Nehir tarafından bir ulaşım sağlandı.
Kız öğrendiği için. Evet, Nehir dedi ki bu adam beni hala araştırıyor, ediyor.
Evet, evet.
Haberiniz olsun, böyle böyleydi zaten diye tüm gerçekliği açıklamış olabilir.
Annesine söylemiş olabilir yani üvey annesine.
Evet, ben de onu öyle düşündüm.
Ondan sonra tabii hapisten, daha doğrusu ondan önce Reyyaz kısmı var. Sonra onu söyleyelim Nusret'e.
Var, evet.
Reyyaz Cihan'ı aradı ve hani artık böyle aba altından sopa göstererek dedi ki Aleyna'yı getirin artık falan dedi.
Sopa gösterdi. Bana getirin artık.
Bunlar böyle bir kendi aralarında bir oylama yaşadılar. Berzan, Necmi ve <laughs> Cihan.
Özgü, ha, Cihan aynen.
<laughs> Aynı.
<laughs> Aynı kişi. Onlar bir oylama yaşadılar. Necmi'nin zaten geçen videomuzda söyledik hani acaba öyle bir şey olmasın mı diye ama oluyordu, oldu.
Onu biliyorduk zaten. He. O oluyordu. Onu fragmanda da verdiler. Aleyna ile bir yakınlaşması oldu.
Verdiler, gösterdiler. Evet.
Necmi'nin üzüleceğini biliyorduk. Ki üzüldü.
Üzüldü de. Vermeyelim diye oyunu kullandı.
He. Ama zaten o bir çıkmaza gitti.
Evet.
Sonra Nusret hapisten çıktı. Ben Nusret karakterinin ne zaman bu hikayeye biraz daha dahil olacağını, hani bölümün 11.
Daha iyi olacak.
bölüm, 12. bölümü izledik. Başından beri, hani Nusret'i gördüğümüzden beri, çünkü hani öylesine bir konuk oyuncu veya öylesine bir şey değil. Muhtemelen hikayenin içinde bir karakter ama ne zaman dahil olacak, ne zaman çıkacak diye heyecanla bekliyordum.
Evet, ben de bekliyordum.
O da çıktı. O da çıktı. Bana bulaştı. <laughs> Sonra tabii bir daha bir oylama yaptılar. En sonunda Aleyna'yı götürelime karar verdiler ki Aleyna kaçtı.
Verdiler. Necmi'nin hiç işi almasa da.
<laughs> Necmi kötülendi orada.
Evet.
Baktılar ki Aleyna yok.
Evet, Aleyna da kaçmış gitmiş.
Necmi'ye de tam olarak Aleyna'nın aşık olduğunu da düşünmüyorum aslında. Sanki bir Necmi'yi kullanıyor gibi gelmişti bana ama son şeyde bir...
Bana hiç öyle gelmedi biliyor musun?
Vallahi ilk başlarda Necmi'yi, çünkü hani Necmi biraz saf ya.
Evet.
Hani saf dedim hani şey bir karakter.
Ha.
Zaten bunu diğer videoda söylemiştik hani. Her şeyi çeviriyorlar da. Hani sosyal olarak <laughs> saf.
Ha, evet. Evet, evet.
O yüzden mesela hani kendine aşık etmeye çalışıyor gibi hissetmiştim başta ben.
Ama öyle değil.
Ama son sahne, yani o Aleyna'nın geri geldiği sahnede evet dedim ki herhalde o da ona karşı bir şey hissediyor.
Evet. Ya tabii evet, geçmişte yaşadığı şeyler var falan ama sonuçta Necmiye karşı da detaylarına geçmedik.
Evet. Ona bir değinildi bu bölüm ama daha öğrenmedik. Muhtemelen o karakterin de hikayesini verecekler bize. Çünkü değinip değinip duruyorlar, vermezlerse olmaz.
Verecekler. Vermezse olmaz.
Azem'le Piraye'nin bir konuşması oldu. O konu artık konuşulması iyi oldu bence. Azem'in gelip konuşması iyi oldu.
Evet iyi oldu ama yani bilmiyorum, ben bu bölüm Azem'e biraz şeyim, mesafeli.
Mesafe mi koydun?
Mesafe koydum Azem Hoca'yla aramıza.
Evet, bazı yerlerde şimdi gelince ben de söyleyeceğim.
Gelince söyleyeceğiz.
Bazı yerlerde hoş olmadı Azem. Çünkü bir de mesela hani Dilber'le fotoğrafını gördükten sonra Piraye ve arkadaşı var ya Piraye'nin. Onlar böyle çok garip davrandılar ve adam ne olduğunu bilmiyor bir anda falan.
Ha. Evet, şaşırdı. Tavır aldı zaten dedi.
Çok iyi davranıyorlardı çünkü sonra bir anda böyle çok farklı davranıldı.
Evet. Yani adamı göklere çıkardılar, şey yaptılar.
Heh.
Sonra birden dediler ki sen hayırdır oldu. Yani adam da damdan düşmüş gibi oldu.
O da orada şeydi aynen, çok şey oldu yani. Sonra orada işte sen demeyelim. Aman siz demeyelim.
Siz demeyelim.
Benim mesafeyi koyma da böyle sen demeyelim.
<laughs> Aynen, aynen. Sen demeyelim.
Siz demeyelim. Sen diyelim konuşmasını gördük Azem ve Piraye'nin.
Sen demeyelim.
Orada bir ufak bir flört de vardı bence.
Evet, vardı, vardı.
Azem olmadığını iddia ediyor ama Dilber'le de olmadığını iddia ediyordu.
Yani bu, evet Dilber'le de olmadığını iddia ediyordu. Piray'la gayet de öyle konuştu.
Flörttü yani.
Zaten o bakışlar, o şeyler, ses buğulanmaları bir şeyleri.
He. Piraye'nin zaten sevdiğini biliyoruz.
Evet yani.
Hoşlandığını. Ay Piraye'nin orada şeyi geldi. <chuckles> Piraye'nin sevgilisi.
Sevgilisi.
Çılgın çocuk.
<chuckles> Ama şey fikri güzel bak. Şimdi mesela geçen videoda kötü hani bu çok uçarı falan dedik ama bir masaj fikri, tuzlama, işte tayı masajı falan filan ben bir onda hoşuma gitti.
<chuckles> Gerçekten işsiz biri ama ya.
Ama evet. Şey gayrimenkul zenginiymiş ya maşallah, öyle olunca demek ki rahat.
<chuckles> Aynen öyleymiş. Vallahi ne güzel. Herkes öyle.
Allah'ım yani sen bilirsin.
Hayat nasıl? Ay, gerçekten işi gücü yok aynen.
Hayırlısıyla, helaliyle nasip et gerçekten. Güzel de o fikir beğendim ama yani.
Ha.
Masaja gidelim fikri hoştu.
Zaten hep keyif yani. O yaşasın.
Evet.
Keyif, hayatı keyifle yaşasın.
Benim size uzun zamandır verdiğim bir söz vardı dedi Azem.
Hı hı.
Sürekli yemek borcum, yemek borcum diye onu ödeyeyim dedi. Sonra ödemeye karar verdiler ve Azem bir yer ayırdı.
Hı hı.
Ha, bir de ona şey diyor ya, sonra Kasım'la şeylerin yanına gitti, anlatıyor işte böyle böyle oldu, bunlar oldu, ben de bir yer ayırttım diye.
<chuckles> <chuckles> Makarna da 1000 lira demez mi?
Onun şeyine uygun makarnada 1000 liraymış diyor. Öyle bir yer ayırtmış. Başka bir yere de gidebilirlerdi. Ben Azem'den şahsen öyle bir şey bekledim.
Ya evet zaten söylüyordu hani benim gideceğim, götüreceğim yerler bu kadar olmaz falan diyordu ama Şimdi dedi ya benim birikmiş param da var diye güzel bir yere götürmek istedi herhalde.
Param vardı. Yani işte tereciye tere satmak gibi bir şey oldu bir noktada.
<chuckles> Sonra işte Nergis ona tabii iyi etti, bir takım aldırdı. Kasım'la beraber. Nergis'in şeyine bayılıyorum bu arada.
Tavrına.
Kasım ve şeye karşı, Azem'e karşı böyle oturuyor ve böyle yapın diyor ve zaten Kasım hemen yapıyor.
Böyle yapın halledin. Yapıyor.
<chuckles> Bayılıyorum.
Evet, Kasım aşık zaten.
Kasım'a bayılıyorum ya.
Evet, o güzeldi ama mesela sırf onun için yapılması mı gerekiyordu?
<chuckles> Ya işte onlar bir date gibi düşündüğü için, yani bir aralarında bir aşk şeyi olduğunu düşündüğü için böyle olması uygun olurdu.
Evet işte.
Ama Azem hala yanlış mesaj vermeyeyim diyor ama yeterince veriyor bence.
Ama istiyorsun ki onu zaten.
Aynen, yeterince mesaj veriyor.
Yani yanlış mesaj vermeyi istiyorsun zaten.
Yemekte sonra işte olayları anlattı. İşte başkasının hayatını anlatmak, insanın kendi hayatını anlatmaktan ne kadar kolay. Onu yakaladık herhalde, gördük yani. Kendi sırlarını paylaşmak ne kadar zor ama başkalarının sırlarını paylaşmayı ne kadar kolaylıkla yapabiliyorsunuz.
Zor. Kolaylıkla yapabiliyorsun.
Orada da Dilber'in hayatını anlattı.
Adı bile aynen. Evet, Dilber'in hayatını anlattı. Ve bu kadın ya bilmiyorum şimdi en başında yani dizinin başından beri okey Dilber'in böyle bir şeyi vardı Azem'e karşı. Böyle gitmişti. Azem bunu kabul etmişti. Yanlış mı biliyorum? Yanlışsam söyleyin yorumlarda yazın.
Şimdi şöyle kabul etmişti bir de. Mesela Dilber işte bir anda bir sevgili izlemeye başladı. Azem öyle bir şey, aynen öyle bir şey yok demiyor.
Yok demedi.
Ama sonra yeri geldiği zaman var da demiyor.
Evet. Ama
Ama var gibi davranıyor.
evet.
Sonra ayrıldık diyor.
Evet.
E hani yoktu? Hani sevgili değildiniz?
Yoktu. Yoksa ayrılamazsın. Ayrılsan yok olmaz zaten.
Heh.
Böyle şeydi.
Ama sevgili gibi davranıyorlardı falan.
Evet, sevgili gibi davranıyorlar.
O tam bir yer koydu yani. <chuckles> Azem.
Evet gerçekten yani sonra da karşısına geçti. Bir de Piraye'ye de diyor ya böyle böyle aslında sana yazdığım o konuşma metni de Dilber'in şeyiydi falan falan diye.
He. He. Onu zaten hani izleyiciye vermişlerdi bize.
Heh, evet söylemişlerdi.
O biz de söylemiştik zaten. O sırada Dilber'le Piraye'nin metnini aynı şeyde gösterdiler ya.
Gösterdiler. Bilmiyorum Azem'in o yemekteki şeyi hoşuma gitmedi açıkçası yani.
O güzeldi. <chuckles>
O tavrı, o konuşması, flörtü aynen.
Flörtü mü? <chuckles>
Flörtü hoşuma gitmedi yani. Çünkü bir Dilber gerçeği de vardı.
He. Yani Dilber'i üzüldüğünü ve Dilber'i çıkarırsak güzeldi.
Sonradan
Ama Dilber'e yaptıklarını ve Dilber'le olanlarını düşününce hoş değildi.
hoş değildi evet yani. Ve orada da şimdi mesela çok doğru bir şey söyledi. Orada söyledi hani aşk bir sevgi meselesi değil bir ihtiyaç meselesi dedi. Ne yazık ki doğru bir cümle.
Evet.
Özellikle günümüzde. Ama yine de öyle söylenmesi hiç hoşuma gitmedi benim ya.
Evet ya. Ya zaten o bir eleştiri cümlesi gibi bir şeydi ama
Gerçekten gerçekler acıdır. Anlamamız lazım.
Bir de orada şey de güzeldi. Sen onu da daha çok sevmiştin.
İnci.
Aynen.
İnsanlar dizili inci bir kolyede. İnci ne kadar değerliyse iplik o kadar ince. Çok güzel. Gerçekten.
Bölümde güzel şeyler vardı.
Evet.
Detaylar vardı. Ben seviyorum ya. Bazıları işte buna şey yorum yapanlar var.
Evet. Ne yorum?
İşte çok şiir var bilmem. Yo, hoşumuza gidiyor bir iki güzel laf.
Biraz da edebiyat yani.
Aynen. <chuckles> Ben seviyorum bir de hani bu o sonuçta hani diğer videoda da söyledik. Bu karakter böyle yaratılmış.
Evet.
Yani o karakterin onu yapması doğal geliyor.
Edebiyatçı zaten. Evet.
Hani o yüzden benim hoşuma gidiyor böyle güzel cümle.
Evet, benim de hoşuma gidiyor.
Gerçekten de yerinde laflar da var yani öyle.
Evet, kesinlikle.
Bir de o şeyde neyin onun ismi? Piraye ile konuşmasında fark ettiysen mesela Piraye bir şey soruyor. Azem tutuyor, o da bir şey soruyor.
Ha işte.
Hiç cevap yok. Soruya sürekli bir soruyla cevap.
Ha, evet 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 evet.
Sürekli bir soru. Hiçbir şey söylemedi kendi. Hiçbir cevap vermedi.
Güya kutudan, Pandora'nın kutusundan da bir şeyleri çıkardı ama yani şey sonuçta yine sırlarla dolu bir şey.
Ha, o bir Pandora'nın kutusuna aynen göndermeydi kutu kutu. Hı hı.
Kutuyu bir daha açmayacağını söylüyorsun ama açmak durumundasın. Adın bile doğru değil Azem. Adem'sin orada onun için yani.
<chuckles> Aynen o an Adem'sin.
O sana Azem, şey Adem diyor mu sen Azem'sin yani.
Sonra bir de şey mevzusu vardı. Kasım ve Nergis'le onu da konuşmuştu. Mesaj mevzusu. Hatta geçen
Aa evet.
videoda öyle bitirdik.
Görüntüsü böyle gördü.
<chuckles> Sen biraz o tarafa dön. Geçen bölümde şeyle bitmişti. Gelen bir mesajla bitmişti.
Evet.
Biz de dedik ki hani muhtemelen şeyle ilgili, o hastanenin müdürüyle ilgili diye ki onlar da öyle fark etti. Azem zaten gözünden kaçar mı böyle bir şey, asla kaçmaz.
Evet. Mükemmel bir adam.
<chuckles> Aynen, mükemmel bir adam. O da öyle olduğunu düşündü zaten. Sonra işte bunun için bir hastaneye gitti.
Gittiler.
O çok iyi yaptı onu böyle bir etrafta dolanmayı ki neler öğrendi.
Dolandı evet.
Neler öğrendi ya. O şey hemen her şeyi söyledi.
Evet.
Başhemşire.
Çünkü tatlı tatlı öyle konuşursan tatlı dil yani.
Aynen, aynen. Çaktırmadan.
İstediğin verir.
Hepsini de söyleyecekti neredeyse ki yine hastane müdür geldi. Ay, üf, bir sus be kadın. <chuckles> Bir sus, biz de öğrenelim, kuruduk ya.
Ay gerçekten yani.
Çatladık yani.
Daha ne kadar öğrenmeyeceğiz? 10, 10, 12.
Evet artık hani biraz çıtırdan biraz verin artık yani.
bölümdeyiz yani. Bir oynan evet yani öğrenmek istiyoruz. Birazcık yavaş ilerle.
Ha, dizinin kilit noktası da o aslında ama hani bir kızını öğrensek sonra bir de birkaç bölüm sonra da hani yaşananları öğreniriz. Daha çok zamanımız var.
Öğreneceğiz. Daha çok zamanımız var. Bir de şimdi Nusret de çıktı. Onun da ben eminim ki yani hikayenin orta bir yerinde o.
Hı hı. Evet, Nusret'in de bir hikayede yeri var. Aynen. O konuda bir teorim var bu arada, söyleyeceğim sana.
Tamam.
Size de söyleyeceğim yani birazdan. Bu arada evet Nehir olarak duyumlarımıza göre tam yeri gelmişken söyleyelim.
He, söyleyelim.
Nehir olarak diziye yeni bir oyuncu girecekmiş. Duyduğumuz haberlere göre bunu iddia ediyorlar yani. Biz de duyduğumuzu söylüyoruz. Sera Kutlubey girecekmiş diziye. Nehir karakteri için.
Bakalım yani bu haber çıktıysa maksimum 1-2 bölüme artık Nehir'i göreceğiz.
Görürüz gibi geliyor.
Çünkü böyle bir haber çıktı mı genelde bir bölüm sonra şeyi görüyoruz. Karakteri dizide görüyoruz.
Tabii biz de şeyden gördük, sosyal medyadan gördük.
Evet biz de böyle duyduk yani. Onu da sizinle paylaşalım dedik. Böyle bir iddia ya paylaşmışlar. Sonra işte zaten Nehir'le ilgili orada bir Arcanlar falan öğrenildi.
Lara falan öyle.
O geri döndüğünde hemşire söylemiyor sandım bu arada. Söylemez sandım.
Ama söyledi.
Ama söyledi. İyi yaptı.
Helal olsun.
Aynen. Arcan da bakalım tam isimler aynen.
Dizideki çok değişik bir de.
Onu şeyde söyleyeyim ya, neyse artık yeri gelmişken. Nehir karakterini Nusret'le bağlayacaklarmış gibi bir his var içimde.
Ama nasıl?
Bilemeyiz.
Bilmeden mi, bilerek mi?
Bilmeden.
<laughs> Ama ben video çekmiyoruz ama biz şu an seninle şey yapıyoruz.
Öyle bir his geldi bana.
Aa,
Aynen, niye böyle bir his geldi bilmiyorum ama Nusret'i ya belki de ben Nusret karakterini oynayan oyuncuyu da severim diğer dizilerinde falan da hikayenin ortasına koymak istediğim için gelmiş olabilir.
evet.
Çok objektif bir yorum olmayabilir ama <chuckles> ama bana Nusret ve Aleyna'yı bir şekilde bağlanacak.
Evet. Nusret ve Aleyna mı, Nehir mi? Nehir.
Aman Nehir. Aleyna nereden çıktı? Aleyna.
Çünkü ben sana şu an telepati yoluyla bir şey gönderdim.
Ha evet. Sen tamam anladım onu. Nusret ve şeyi neydi onun ismi?
Nehir'e.
Nehir'i. Çünkü şöyle bir bağlantı yakaladım ben. Bir aşk hikayesi dedi. Hemşire. O neydi ya o aşk hikayesi dedi, tamam mı? Bunu hatırlıyoruz.
Evet.
Sonra Necmi Nusret'e dedi ki sen niye nerede aşk görürsen böyle yapıyorsun? Ben onu bağladım. Bunları, bu aşk mevzularını böyle çaktırmadan verdikleri için ben böyle bir şey olduğunu düşünüyorum.
Olabilir. Neden olmasın?
Yani bence.
Olabilir. Ben de Nehir konusunda Nehir'in Aleyna ve Reyyaz'la bir bağlantısı olduğunu düşünüyorum.
Hmm.
Sen düşün. Şu an aklımda öyle bir şey çıktı. Aleyna falan filan diye karışınca.
He.
Çünkü Reyyaz'ın Aleyna ona geldikten sonra Aleyna'ya herhangi bir şey yaptırmaması, Aleyna'nın babasıyla alakalı bir probleminin olması, ben Aleyna'nın da en azından ya da Reyyaz'ın da bir şekilde o tedavi merkezinden çıkıp oradan bir tanışma bir şeylerin olabileceğini düşünüyorum.
Evet. Hmm.
Oradan bir bilinirlik, yani bir ortak nokta çıkabilir en azından kimin neyi olduğunu bilmiyorsan.
Ya da şeyden olabilir şimdi Reyyaz bu illegal işlerde ve şimdi Arcan ve Nehir de böyle bir şeyin batağındalar ve buradan bir tanışıklık olabilir, doğru.
Hı. Zaten de olabilir. Evet, oradan da çıkabilir.
Yani genelde dizilerde böyle bir iç içelik var ya, o yüzden benim aklıma da öyle geldi.
Var, evet.
Yani Nusret'le Nehir'i bağladım. Doğru, Nehir şeyleri de tanıyor olabilir.
Evet.
Belki bilerek tanışmış olabilir bu arada. Hani Özgür'ü tanıyor çünkü Nehir.
Evet.
Babasıyla beraber gördüğünde şey yaptı.
Gördüğünde.
Belki de hani Özgür'e biraz bakmak, uzaktan bir haberdar olmak için tanışmış olabilir ya da tanışacaktır.
Haberdar olmak için. Evet.
Hani yakınlarına girmek için falan filan.
Ya da. Evet olabilir, o da olabilir.
Doğru, öyle bir şey mümkün. Sonra Kamuran karakteri çok <chuckles> yani kötü bir karakter ama mesela o da mesela böyle bir laflar söylüyor, bir göndermeler yapıyor.
Tatlı bir karakter. Çok komik bir karakter. Evet. Yapıyor.
Başka filmlere göndermeler var mesela, o güzeldi yani. Kamuran karakteri üzerinden, replikleri üzerinden. Ama karakterin bu şekilde şey yapıyor olması yani cuk oturmuş. Onu <chuckles>
Güzel. Bir de her zaman bir yemek yerken ya çiğ köfte yiyor ya patlamış mısır yiyor.
Aynen. Ama bir mesaj veriyor mesela.
Bir mesaj veriyor, evet.
Bu bölümde şeyi de çok sevdim. Dilber ve Yıldız'ın arkadaşlığı.
Ay evet, Yıldız çok tatlı ya.
Ya Yıldız ne tatlısın ya.
Gerçekten Yıldız çok tatlı.
Yıldız gerçekten karakter olarak da şey olarak da bence dizide parladı.
Evet ve iyi niyetli bir karakter yani.
Evet.
Hani
İnşallah öyle kalır. Aman iyi dediğimize bir şey olmasın bakın.
demesek mi artık diye de düşünmüyor değilim. Acaba kötü desek iyi olmaya devam mı etseler ya da mesela hani ters psikoloji. Ama gerçekten Yıldız çok tatlı bir karakter.
O arkadaşlıkları şeydi.
Dilber'e de böyle inceden inceden böyle sahip çıkmaya çalışması, işte modunu yerine getirmeye çalışması falan çok tatlı.
Hı hı. <chuckles> Aynen.
Zerre ile de o şeyleri de çok güzel.
Zerre'yle de geri böyle barışma evresindeler. <chuckles> Şeylerine çok gülüyorum. Durup durup mesela şey diyor ya, Yıldız böyle bir şey söylüyor. Kanka.
Kanka.
Hiç sevmem de bu lafı ama Yıldız söylediği zaman komik oluyor.
Evet ya. Ne komik oluyor. Evet.
Ne güzel trip attım falan diyor, konudan bağımsız.
Ne güzel. Ben öyle atamıyorum biliyor musun ya?
<chuckles>
Sonra bir de susam meselesine girip ne yaptım güzel attım mı falan yapıyor ya.
<chuckles> Sonra tabii işte bir de şey var. Azem de işte bazı şeylerden şüpheleniyor. Ve tam o şeyde şoför bir anda Azem'i otelin önüne getirdi ve onu hemen Azem yakaladı.
Oteline dön.
Biliyorsunuz ki Azem'den bir şey kaçmıyor.
Sherlock.
O da bence o abisinin bir şeyler yaptırdığını çözmesi yakındır.
Yakın yakın. Hemen şey bence ilk bölümün 10 dakikası falan.
Ufaktan anlıyor zaten.
Hani çünkü Azem gerçekten Azem ama.
Aynen. Ha. <chuckles> Orada Adem ya.
<laughs> Orada Adem Azem aynen şey çok karışıyor.
<chuckles> O evde Adem.
Şey Sherlock gibi karakter hemen oradan da onu çözecek.
Evet, hemen yakalıyor. Sonra tabii Aleyna kaçtığı için Cihan ve Özgür pıtır pıtır Reyyaz'ın yanına gittiler.
Ne yapacaklar?
Yani orada Necmi'nin evet bir boşboğazlık yaptı ama Reyyaz niye Necmi'ye o kadar yükseldi onu anlamadım.
Yükseldi onu da anlamadım. Ben de anlamadım herhalde.
Hissetmiş adam.
Halbuki hiç de öyle mesela suratından okunacak da bir şey yok aslında.
Evet canım. Yani o hiç haberi olacağı bir şey değil. Hatta ben dedim ki bir ara ha aynen birilerine takip ettirdi.
Gördü bildi falan mı değil mi?
Bu dedim bunları gördü mü ne yaptı dedim. Öyle bir şey yok ama ilginç bir şekilde bir Necmi'ye yükseldi.
Ama yok öyle bir şey görmedik.
Sonra dedi zaten Necmi'yi bırak sen git dedi. O sırada çat Aleyna geldi.
Çat Aleyna geldi.
Kızım madem gidecektin yani, madem böyle bir şey karar verdin, niye kaçtın da insanları galayana getirdin?
Aynen. Zaten Aleyna'ya hani bir şey yapacağını da düşünmüyorum. Kapıdan içeri girdiğinde Reyyaz'ın gözleri ışıldadı. Bir kızar mızar ama yine affedecek yani bence.
Bir de şöyle yani her ne kadar öyle dursa da hani aslında Reyyaz'ın bir etkisi varmış gibi tamamıyla Aleyna dedi ki çocuklara gidecek değil mi Reyyaz diye böyle bir bakış attı. Gayet net ve sert bir şekilde. O da gerekeni yaptı mesela, tamam gidildi yani orada herhangi bir sorun çıkmadan.
Aleyna'ya aşık.
Evet.
O yani kapıdan girerken gözleri ışıldadı. Onu ben gördüm dedim ben hiçbir şey yapmaz bu kıza. Hiçbir şey olmaz. Yani sadece hani kız onu sevmediği halde sadece onunla ilişkisi bir kurmuş, onunla devam etmişler.
Kurmuş.
O kötü bir süreç. Ama demek ki işte Aleyna karakteri de hala hayatımızda olacak Reyyaz'la beraber.
Evet evet.
Dediğin gibi de olabilir.
Evet.
Nehir'le bir bağlantı veya Arcan'la bir bağlantı ve o sebepten de biz onları daha fazla görürüz diye düşünüyorum.
Can'la bir bağlantı göreceğiz. Bir de zaten Necmi'nin yeni aşkı ya.
Necmi'nin Love. 40'ta yılda bir aşık oluyor. Onu da öyle.
Onda neyse artık.
<chuckles>
Olur olur. Güzel şeyler olur inşallah.
Aynen.
Sevmek bir ihtiyaç.
<chuckles> Son sahnede herkes bir aşk acısı çekiyor.
O türkü neydi ama öyle son sahnede gelen çok güzel. Şarkıları gerçekten geçen videoda da söyledik.
Şarkı seçimleri çok iyi.
Çok güzel, çok iyi.
Çok iyi.
Yani ve o duyguyu neyse verdiriyor yani söyleyen de şarkı da seçimi tam oturuyor yani.
Evet, evet. Ve hani dediğimiz gibi hem türkü hem böyle yeni nesil pop, onları da vermeleri çok güzel.
Yeni güzel.
Yani ne arabesk gidiyorlar ne böyle pop pop gidiyorlar.
Ne çok pop gidiyorlar evet.
Tam yerinde bence, hem de karakterlere uygun şarkılar veriyorlar. O güzel seçim olmuş.
Evet güzel o.
Ve bu bölüm şeyi de çok beğendim bu arada. Işık ve şey karakterlerin şeyin bölümün netliğini mesela, yani şey olarak söylüyorum.
Değişimlerini.
Karakterler otururken konuşurken falan böyle yüzlerine vuran ışıktır, işte şeydir falan çok güzeldi yani. Tam böyle yerindeydi.
Ha, güzeldi. Şey ya, yani hiç böyle absürt bir şey görünmedi. Yani ben şey yapmadım, çok dikkat etmedim ama.
Evet, evet. Yani ne böyle zorlama ne şey, çok doğaldı yani. Hani biz oradaymışız gibi oldu bazı yerlerde.
Ha,
Kullanım için söylüyorum. Onu çok şey yaptım. Bu bölüm bir Dilber'in öyle bir oynama sahnesi, şey sahnesini görmedik. O muhtemelen geçen bölüm 3 kere <chuckles> o 3 kere fazlaydı zaten.
yoruldu artık.
Bu bölümde biraz şey oldu. Zaten morali bozuktu falan filan. Hikayenin biraz bu tarafa kayması iyi oldu yani. Hani sadece şey üstünden değil de işte danstır bilmem nedir üstünden değil de.
Evet, diğeri sadece Dilber'in hayat hikayesi üzerinden gitmeyip sonuçta ortada sırla dolu da bir gerçek var.
Hı hı. Aynen.
Yani Azem, Özgür ve Nehir gerçeği de var. Onların hikayeleri de var.
Yani biraz da hatta biraz daha böyle yan karakterlerin hikayeleriyle bence işte ana hikayeyi beslenirse daha da güzel olur.
Oradan biraz kaymaları lazım zaten. Da olabilir aynen.
Evet, bizim için bu bölüm böyleydi. Bir tık bir çıtırdan yavaş ilerliyor.
Yavaş ilerliyor.
Onu söyleyelim yani.
Evet.
Biraz bir yorumlara böyle genel bir şeye baktığımızda bir çıtırdamalar var sıkılmakla ilgili.
Evet.
Ben sıkılmadım. Hani benim için hani şey yok.
Ben sıkılmadım, aynen.
Sadece bir tık yavaş ilerliyor yani. Ama o da muhtemelen hani çok kilit bir hikaye. Bizim çok hemen onu öğrenmek istiyoruz hani. Ne oldu? İşte Aleyna, aman Nehir'e ne oldu?
Nehir'e.
İşte annesiyle Azem'le aralarında ne geçtiği çok çabuk öğrenmek istiyoruz. Çok çünkü büyük merak uyandıran bir şey.
Hı hı.
Ama bu da hikayenin kilit noktası yani. Hani bunu da hemen vermemelerini de anladığımız için şey yapmıyoruz.
Anladım.
Biraz daha böyle hani bu yavaşlığı almak için belki dediğimiz gibi yani diğer karakterlerin hikayelerine hafif hafif şey yaparsak, giriş yaparsak belki o ritmi yakalar.
Girilebilir. Ya sadece şey, hani hikayenin yavaş gitmesini anlıyoruz. Bununla ilgili bir problem yok.
Hı hı.
Ama mesela şey olsun isterdim yine de. Evet, bir uğraş var. Sonuçta dönen olaylar var ama bir tık daha böyle belki sonradan ters köşe çıkabilecek ama o an bizim acaba böyle midir diyeceğimiz şeylerin artmasını ve bu yüzden hani fikir üretebileceğimiz şeylerin olması bence daha çok merak uyandırır ve o aslında yavaşlığı da bir tık alabilir gibi geliyor bana.
Hı. Evet.
Hani direkt görmekten zaten, evet, o teori üretmemize neden olacak şeyler bir tık daha verilebilir, bir tık daha böyle oraları görebiliriz.
Teori üretmemize sebep olacak şeyler.
Hikaye en azından direkt verilmek istenmiyorsa bile böyle böyle en azından seyirciye bir şey verilebilir diye düşünüyorum.
Hı. Evet.
Yani öyle bir şey olmasını isterim.
Bir tık dinamik, bir tık şey aksiyon.
Evet. Evet.
Ritmi biraz yavaş gidiyor.
Evet.
Son 4 bölümdür falan böyle. İlk bölümlerde böyle bir his yoktu.
Evet, evet. Bu kadar değildi.
Son 4 bölümdür biraz ritmi yavaşlattılar. Ama bence biraz da işte sezon finaline mi geliyor, gelinmiyor mu hesabıyla yavaşlatılmış olabilir.
Onda mı acaba
Bence son birkaç bölümde dinamiği toparlayacaklar diye düşünüyorum.
toparlayacaklar inşallah.
İnci Taneleriyle ilgili fikirlerimiz bunlar. Hem bu bölüm hem de gelecek bölümde olacakları, hikayenin nasıl gideceğini bu şekilde düşünüyoruz.
Gelecek bölüm.
Tamamen kendi izleyici fikirlerimiz bunlar. Ve hani sosyal medyada gördüğümüz şeyleri sizinle paylaşıyoruz. Onlar da tabii ki bir iddia yani. Bunu bilmiyoruz. Bakalım izleyip göreceğiz biz de.
Evet.
Bizim için böyle bir bölümdü. Kanalımıza abone olursanız ve videomuzu beğenirseniz çok seviniriz. Cumartesi günleri Yalı Çapkını, çarşamba günleri de Bahar videosunu paylaşıyoruz. Orada da hem bölüm yorumu hem de gelecek bölümde olacakları konuşuyoruz. O yüzden kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve bize destek olmak için paylaşmayı unutmayın. Sizlerin de diziyle ilgili, bölümle ilgili veya gelecek bölümle ilgili teorilerinizi merak ediyoruz. Bizimle yorumlarda paylaşırsanız oradan da konuşuruz. Hem de fikir alışverişi olur.
Evet.
O yüzden çekinmeyin lütfen. Biz de cevap veriyoruz, konuşuyoruz. Bugünlük bu kadar.
Bu kadar.
Başka bir videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.